İBER TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere mid lane'de ahri oynamak için burada toplanmış bulunmaktayız. Böyle şunu yukarı alalım bir tık. Şöyle oldu gibi. Şu şurada dursun. Mid lane'de ahri oynayacağız. Karşımızda Irelia var. Böyle biraz dayak yiyeceğiz.
Don't hold back.
3 olunca falan üstüme atlayacak. Bayağı bir, çünkü yakalandığım zaman hiçbir şey yapamıyorum. Ahri'yi neden seçtiğime dair hiçbir fikrim yok. <laughs> Öylesine ahri oynayayım dedim ve açtım ve oynuyorum şu anda ve size bir video çekmek için burada bulunmaktayım. Şu saat benim sağım sizin solunuz olan sol taraftaki rünlerle oynuyorum ben bu ahri'yi. Çıkacağım eşyalar da bu rünlere uygun olacak. Önce şu hashtag GLP800, GLP800 müydü neydi? O üstüne ikiz gölge, yavaşlatma uğruna oynayacağımız bir oyunla karşınızdayım şu anda.
Playtime's over.
Şöyle minyonlarımızı alalım. Şöyle hem adam dürtüyorum hem minyona vuruyorum.
You're mine now.
Şöyle vur baba. Minyonlarımızı alalım. Gel babacığım. Tutuşturum yok. Tutuşturum olsa iyiydi de.
Shall we?
Gel babacığım, iki olacaksın sen biliyorum. Sen oradan girebileceğin ama lane'e.
I know what they desire.
Emin misin kardeşim? Hadi hadi yolla hadi. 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 Lane'e giremeyeceksin oğlum sen. Oradan lane'e giremeyeceksin.
Have some real fun.
Hadi git hadi. Orada can doldurup bana dalmalar falan filan. Gördüm orada yine.
Indulge me.
<laughs> Olsun, XP kaybettirdik. O tarafa biri geçti de. Kim bilmiyorum şu an.
No one will stand in my way.
Mis, temiz. Şöyle. Bak aldığım şeyden, ürünlerden aldığım bu minyon uçuranı önce bir tane bir şeye savaşçı koru işte minyon atıyorsun. Sonra büyücüyü atıyoruz. Onun üzerine şeye atıyoruz. Bir base atalım, geri gelelim. Onun üzerine bir tane de topçu minyona, yani büyük minyon atıyoruz. Bu minyonlara düz vuruşlarınızın, işte skill'lerinizin ekstra hasar vermesini sağlıyor. Şimdi GLP ile başlayalım.
How
Şuradan iki tane alalım. Başka da bir şey alamıyoruz zaten. Adam şu an kestik, adam hiçbir şey alamamış. Bir tane şey almış. Bir tık güçlendik biz. Şeye karşı da bayağı iyi. Bir de arındır aldım. Şeyimize.
Don't hold back.
Spellerinden bir tanesi arındır. Eğer Lilia uyutursa falan öyle bir şey yaparsa bana şeyle bozacağım. Arındırla bozacağım veya E ile yakalandım bir yerde bir şey oldu. Şöyle şöyle alayım.
They've exhausted their use.
Bu arkadaş benim hasarımı biraz küçümsüyor herhalde. Minyonları kaçırsam da onu keserim yani. Hiç sıkıntı değil. Şuraya bir tane ward bırakayım. Jungle Lilia zaten. Hadi hadi kule altına git de. Orada kesebiliyorsan minyonlarını. Böyle hem minyonlara vurarak hem de şeye vurarak, adama vurarak ekstra ekstra hasarlar attık. Her geldiğinde vuracağız buna.
Shall
6 olduk biz, o daha 4 level. Az önce işte burada arkada kaldı ya, arkaya dolaşıp gelmedi. Oraya dolaşıp gelse hiçbir sıkıntı yaşamayacaktı adam. Ah, Q'm gitti boştan yere. Büyük minyonu attıydık bir tane.
mercy.
Şimdi şuradan gelen topçu minyonu atacağım bir tane. Ay. Şöyle.
I know.
Vurup arkamıza bile bakmıyoruz sonra. Bir tane pot basayım gelen giden olur diye. Fazla da zorlamaya gerek yok. Şurada ben base'imi atayım. Koridorumu güzel duruma da getirdim. Sıkıntım yok. Orada level avantajımı kullandım. Burada ben adamı buraya sıkıştırmıştım. Oraya sıkıştırdığım zaman adam hiçbir şey yapamadı bana. Şurada 350 20 gold bekleyeyim mi? Hatta ise dolsun bir.
Bir tane de şey alayım. Mana şundan alayım bir tane de. 2 gold kaldı zaten. Yavaştan lane'imize koşalım.
Tell me
Orada adamın şey olduğu için, leveli düşük kaldığı için ben onu ezdim bir nevi. Q'su da burada bir yük biriktiriyor. Bak bu yük biriktirdiğinde can yenilemesi sağlıyor. Ne kadar fazla hedefe değerse bu Q'su, minyonlar veya işte ne bileyim şeyler.
how tempting.
Onların hepsi bir hedef sayılıyor. Bu adam bana pushlamaya çalıştı. Ben pushlayabildi mi? Hayır. Şöyle önce bir tane vuruyoruz. Sonra bir tane daha vuruyoruz.
Playtime's over.
Bu adam SS. Heh, buradaymış tam, okey. Şuna da bir tane bırakayım. Bütün hepsine kullanmış oldum şeyleri. Minyon uçuranlara ki ekstra hasar verebiliyorum artık minyonlarıma.
Let's have some real fun.
Ve böylece daha güzel kaçırabiliyoruz minyonları. Ben bu adama lane'ini zaten zehir ettim şu anda. Yaklaştıkça kafasına vuracağım. O büyü almaya gelecek şimdi. Gelişini hiç hesaplamadı. 2 level farkı da koyduk. 1'e düştü ama olsun.
No one will stand in my way.
Bak ultin de var. Gelip dövebilirsin beni istersen. Şuradan bir tane de şey alayım. Zımbırtı alayım. Gelsene kanka buna. Ne gelmiyor ya? Bak buradayım. Şu an jungle'da beni <laughs> gelip şey yapmadığı için, hiç umursamadığı için burada lane'de kafama göre takılıyorum. İkinci W geliştiriyoruz. Gel bakayım buraya dostum. O bana E atacak falan filan.
Don't hold back.
Şuraya bir tane ward bırakayım da ben yine. Şu kısım güzel bak ward için. Hem öbür tarafı gösterecek hem orayı gösterecek. Orası bayağı kuvvetli bir ward için.
It's too late for mercy.
Evet gel Tosun gel. Bak bunu da kullandım. Gel savaşak ya. Bak şeyini de yüklüyorum. Zımbırtını. Gel aslan gel.
They've exhausted their
Niye kaçıyor ki bu olan ya? Kaçmasa iyi de. Böylece vuralım.
Playtime's over.
Bir yere tutturursam zaten adam öldü şu anda. Gelsene kankam.
Some come to the battlefield, others to lose themselves. But you are
Gel kankam. Hadi be. O adamı yakalamam biraz zor da. Olsun. Orada flash attım ki Q'nun dönüşü şeye çarpsın diye. Oradan şeyi aldım. Şu adamı aldım. Güzel. Pushlasın.
No one will stand in my way.
Şöyle dojluya dojluya vurduk şeylere. Vallahi inden farmlarımı
I know what they deserve.
denedim. Sıkıntı yok. Deneyebiliriz böyle. Zaten lane'i de güzel pushlayabiliyorum. Ben burada akşama kadar kalırım. Hiç sıkıntı değil.
Indulge me.
Bana yardım da lazım ama.
Only a secret.
Hadi be. Flash attı ya üstüme. Nerede lan bu? Flashladı üstüme ya. Bir tane de ikiz gölge alacağım. Kapatıyoruz buradan.
Trust me.
Ya RM bitmiş ya. Son bir tane daha RM var zannediyordum ben. Geri kaldık bir de zaten bir süre. Yardım mı etseydin acaba?
They're mine now.
Thank you. Şurada burada şey var mı? Bir şey yok. Neyse gidelim. Minyonlardan kasak bir şeyler diyecektim.
Tell me a secret. How tempting.
Şöyle. Önceden Q atınca şey olurdu. Oo.
Mis. Temiz o. Şurayı da aldık. Bizim olan tatlı ölüyor mu?
Don't you trust me?
Vallahi ölüyor. Benim ezdiğim adam ölüyor bir de ya. Ben buraya hiçbir şey yapamam ki.
Shall we?
Geleyim kanka da ölmekten başka bir işe yaramam şu anda ben. Oha. Yok yok yaramam. Hiçbir şeyim yok. Güzel, bizim olan törü de aldı.
I know what they desire.
Geliyorum kankalar. Ultisi var mı bizim olan? Yok. Flash'ı var herhalde. Görüşü de yok değil mi içeride? Geliyor.
Indulge me.
Çok güzel. Tam zamanında ward. Hadi be.
Only secret.
Tamam, minyonları <laughs> alayım da ben de aradan. Ya şey atamadım ya. E atamadım, dönmedi ya. Tüh. Şu orayı siz duymadınız. Ana burada bir şey yokmuş. Gir kanka.
Let's have some real fun.
Fazla giremiyorum derine şimdi. Hoppa. Mis.
Don't you trust me?
Yavaşlat. Mis. Go direkt. Go ne? Direkt direkt. Direkt almayak mı ya?
They're mine now.
Mis. Hadi be, öldük. Ölmeseydik iyiydi, güzeldi gayet de. Öldük valla. Şimdi bunu ultimiz zaten hemen geliyor. Arkadaş az önceki olaydan sonra fazla yaklaşacağını zannetmiyorum. Hiç düşünmediği kadar bir hasar yedi benden. Şuradaki şeyi alayım ben bir. Tavuğu alayım da.
Too late for me.
Bu tavuğa da işte bu stun uyguladığınız zaman ekstradan bir zırhını azaltıyoruz. Şunu al, şunu al, şunu al, şunu al.
They will try.
Şöyle bir açayım size. Denedik. O kadar mühim değil. Şöyle gelelim buraya.
Enjoy.
Bir durur musun kardeşim? Vayne'e odaklayacağız. Vayne, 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 Vayne. Herkes de beni odaklıyor orada.
Playtime's over.
Öldük ya. Ya bu adam çok kastı ya. Bu adam kim kastırdı bu kadar ya? Üf, çok kastırdı. Shen'imiz niye yoktu oyunda? Ben çünkü ortada sağ sol yaptım bayağı bir. Var mı orada bir şey?
How tempting.
2 saniye yavaşlatmam geliyor. Bas baba yavaşlatmayı.
Don't hold back.
Hoppa! Çok güzel kestik adamları ya. Base'i tutmalıyım ben ya. Siz alın da ben base'i tutacağım.
Don't you trust me?
Ben şurayı tutacağım. Çünkü tutmazsam buradan bayağı bir zarar yiyeceğiz. Şöyle bırakalım. Uyuma lan minyonlarıma. Aşık ol bana hadi bakayım. Hoppa.
No one will stand in my way.
Hadi be. Onu da alsaydım iyiydi de. Geliyorum. Geliyorum, ölmeyin, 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 ölmeyin. Ne olur ölmeyin.
Shall we?
Ben de geliyorum kanka oraya. Buraya bir TP geldi de bir yere. Nereye geldi acaba? TP sesi duydum çünkü ben de. Yanlış mı duydum yoksa?
They're mine now.
Ne ölüyor sandım ben de, ölmüyorlarmış adamlar ya. Kankacığım ben alsam onu. Bak çok <laughs> ihtiyacım var yoksa. Buraya basıp base'e gidesim geldi de bir an. Yürümek daha mantıklı geldi sonra, neden bilmiyorum.
I know what they desire.
Şunu da alayım ben be. At bakayım ultiyi babacığım. Cleanse şeyim de geldi. Evet, yeni başlamışlar. Görüş zinetim de geldi. Şunu atayım. Geliyorum.
It's too late for mercy.
Bırak şunları babacığım. Yavaşlattım. Mis temiz. Vurduk iyice lan. Güzel oldu aslında. Şey de atmadım. Ulti de atmadım. Ben şunları temizleyeceğim. Çift buff'ı da aldım. Mis. Güzel oldu çift buff.
Tell me a secret.
Ben alacağım kanka. Kimseye vermem. Benim değil mi? Vermeyeceğim. Burayı ittirelim biz de. Baronumuzun az kalmış olması lazım. Dur bir tane de ben vurayım hadi. Benim yanımda güvendesin, merak etme. Şaka şaka güvende falan değilsin lan. Arkanı kolla yani. Lan her şeyi kaçırdım ya. Oha! O ne hasar be kızım. Açık olması bizi biraz durdurdu. O adamın ölmesi lazım baba işte. Kimseyi de kesmemesi lazım. Ona göre oynayın. Bak. Saçma hero'ya gör şimdi. Ha iyi. Güzel güzel. Bas babaya başlatmayı. Oha ya, ne kadar çok vuruyor bu ADC'ler ya. Ben alacağım. Beni delirtme, ben alacağım onu.
They've exhausted their will.
Öldü değil mi? Nasıl öldün lan sen? Ben de onu anlamıyorum. Nasıl öldü acaba orada?
No one will stand in my way.
Fazla açılmamak lazım. Şuraya bir tane zinet bırakayım. Fazla açılırsam dayak yiyecekmişim gibi hissediyorum. Ne kadar lazım onun için? 2350. Ne kadar lazım? Yani 900 gold falan daha lazım bana.
Shall we?
Gördüğüm bütün goldları almam lazım yani anlayacağınız. Şunu da almak lazım. Bu arada.
It's too late for mercy.
Geldim.
Defend my. I know what those are like.
Hiçbir şey yapamadım ama şeyi uzaklaştırdım. Şu zımbırtıyı uzaklaştırdım bayağı. Buradan da şeyini alayım, zımbırtılarını alayım.
Let's have some real fun.
Oo, bir de kalkan geldi. Bir de şurayı pushlayayım hızlıca. Ultim yine geldi. <laughs> Lan az önce basmadım ben ultiyi. Bu beni keser bu. Biri gelirse yani keser şu anda beni.
Indulge me.
Burada şey olduğunu, görüş olduğunu düşünmüyorum.
They've exhausted their usual.
Şurada tehlikeli kanka. Çık. Çık çık çık. Hiç oynama. Hem Rabadon bitti. Ben gideyim şunu alayım geleyim hemen. 20 gold. Mis. 35 dakika sürdü oyun ama olsun.
Şunu da aldık. Mis. Şeymiş lan okyanusun. Ben dağ ruhu olarak gördüm bunu. Nedense bilmiyorum. Geliyoruz kanka. Şuradaki farmları alayım. Farm her zaman önemli oyunda ya.
Playtime's over.
Ben almaya çalışıyorum ya kanka onu. Gel la buraya. Oh, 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 oh.
It's too late for mercy.
Hoca sinirlendik, bizim adam ölüyordu. Şunu bir basayım. Neredeymiş bu çocuklar?
No one will stand in my way.
Hemen cleanse'imizi basıp bozuyoruz onu da. Şunu da çalıyoruz. Herkes diz para. Artık bitirme hamleleri bunlar. Şöyle bir yavaşlatma bırakıyoruz. Lan git. Manyak mı deli mi ne ya? Adam üstüme üstüme atladı ya lan. Şuna vuralım da kule bitsin. Bir kule işinden kurtulak ya.
Play this softly version.
Oo, kulede de öldürdük. Gel kankam. Helal be. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bay bay.